Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. İkinci bölümde havuz dedim, havuz. Evet. Şimdi havuza doğru gideceğiz. Şimdi iki dakika bildirme yapıyorum, hemen bitecek. Arkadaşlar havuza geldiğimde görüşürüz. İkinci bölümde çekeceğim demiştim. Havuzda görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, iki yüzümü göstereyim dedim. Yeni başladık, göstermezsem olmaz tabii ki de. Şimdi havuza doğru gidiyoruz. Aa bak o tarafta az kaldı zaten. Ama beraber gidemeyiz. Canı sıkılır. Yüzümü göstereyim dedim. Sağlık saat falan durum işte. Hadi bay. Orada görüşürüz. Gerçek. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Havuza geldik. İki dakika üstümü çıkartıyorum. Çıkarttım. Şimdi iki dakika şunu giyeceğim. Kamerayı hareket ettir anne azıcık. Etrafı falan göstersem biraz. Çantayı açana kadar. Çanta biraz sıkıntı ediyor beni. Evet, paletim burada. Bunları da hepsini aldım olacak mı? Onu bilmiyorum. Biraz havuzu çek istersen bir arkadaşlar görsün bu tarafta. Tamam. Flip flop. Şimdi ben hemen havuzun kenarına geçiyorum. Flip flop'umu kullanmayacağım. Ee, tamam, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Anne kamerayı hareket ettirebilirsin. Bana doğru çevirip. Müsaademen yeterli. İndirmene gerek yok. Evet, biraz sıkıyor. Evet arkadaşlar. Yüzüyorum hayret. Bunu alsana. Evet arkadaşlar. İki dakika. Şimdi burası biraz sıkılacağım hemen. Al. Şunu al. Baba. Baba. Arkadaşlar. Seneye görüşürüz. Bir, iki, üç. Arkadaşlar bir yıl sonra ilk defa doğuyorum. Baba.
İki dakika mola. Evet arkadaşlar, sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, devamına hoş geldiniz. Bugün biraz dalacağız. Şimdi hemen başlıyorum. İlk dalışım. Bir, iki, üç. Saniye söylersiniz. Evet arkadaşlar, iki dakikalık bir şey oldu. O yüzden boş verin. Yok.
Başladı.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Suyun altında kısa bir video çekeceğiz. İyi ki çekiyoruz. Hadi bir.